Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir önceki makyaj masası düzenlediğim videoyu çok beğenmiştiniz. Neden bir yenisi olmasın dedim. Çünkü bir önceki videoda size göstermiştim. Ee, organizer'ımın içi biraz kırılıyordu. Ve uzun süredir istediğim bir şey vardı. Makyaj malzemelerimi çekmecenin içine koymak. Şimdi sizinle beraber bunu yapacağız. Ve bence bunu diğerinden daha fazla beğeneceksiniz. Çünkü biraz daha güzel, derli toplu ve makyaj malzemelerinizin daha az tozlanacağı, daha az kirleneceği bir yerde tutacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet, öncelikle normalde burada benim organizer'ım vardı. Fakat artık kendisi iyice parçalandığı için atıldı. Ve bu çekmece, yani gördüğünüz üzere boş yerleri var. Birazcık dağınık duruyor. <clears throat> Yani bu çekmecede benim ojelerim, yüz kremlerim, makyaj çantalarım, tokalarım, kağıt maskelerim, parfümüm, her şey var. Yani bu çekmece bildiğiniz işte her şeyi tıktığım çekmecede diyebiliriz. Şimdi bu çekmeceden bunların hepsini çıkaralım. Ve neler olacağına <laughs> bakalım. Evet, çekmecenin içini tamamen boşalttım. Şimdi bu e, şeyi çıkaracağım. Ve çekmecenin içini bir süpürüp sileceğim. Çünkü ya uzun zamandır silinmiyor. Hatta görüyorsunuz işte hani toka vesaire böyle izler kalmış, neyin izleri ise. Bunlar çıkmaz belki ama hem silip hem süpürmek bir temiz bir başlangıç olur. Evet. <clears throat> Organizer'ımı yerleştirdim. Küçük kısımları öne doğru getirdim. Bunun sebebi de şu. Ee, buralara daha böyle ya ufak şeyler değil aslında, bronzerlarımı vesaire koyacağım. Ama biraz daha dik durabilmeleri için bu kadar ufak şeyler seçtim. Ve bu arka tarafları birazcık daha parfümlerim ya da işte makyaj çantamı koymak için kullanacağım. Buradan da bir kısmını çıkardım çünkü burada tahmin edebileceğiniz üzere far paletlerim olacak.
Evet, böylelikle makyaj çekmecemiz hazır. Hani biraz dolu gözüküyor ama benim gibi bu <laughs> görüntüyü sevenleriniz varsa kesinlikle pişman olmayacaksınız böyle kullandığınız için. Böyle aynalı bir çekmecede hem de e, yani çok rahat bulabiliyorsunuz ve gerçekten ben normalde makyaj yaparken hani etraf dağılır. Çünkü aynayı daha yakınıma alırım e, ya da kullandığımı direkt yerine koymam, daha sonra toplarım. Makyaj yaptıktan sonra toplarım. O yüzden benim gibi kullananlar için gerçekten çok rahat bir yöntem. Şimdi bu ojeleri, gördüğünüz ojeleri bu çekmeceye koyacağım. Bunun içine koyacağım ve şifon yerimdeki bir çekmeceye koyacağım. Buraya da kremlerimi koyacağım.
Evet, şimdi bunu şifon yerimize yerleştirelim. Bunu da makyaj masamızın içerisine. Evet, gördüğünüz üzere son hali görenleri şaşırttı. <laughs> Son hali gerçekten yani çok daha ferah, çok daha güzel bir ortam ve hani böyle yani daha güzel duran bir ortam oldu açık konuşmak gerekirse. Ve inanın bana bu çekmecede çok işe yarayacak. Evet, benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bence bir öncekinden daha güzel <laughs> oldu. Eğer böyle bir çekmece olanağınız varsa kesinlikle kullanmanızı öneririm. Zaten bu e, koronada ev hapsi döneminde düzenlemediğimiz yer kalmadı. Bence bir çekmece oluşturabilirsiniz <laughs> kendinize. Gerçekten yani çok rahat, çok daha derli toplu, sürekli o çekmeceleri çıkar, sil vesaire sürekli açıldığı için bir sıkıntı kalmıyor. Yani teker teker çıkarmaktansa hepsini tek bir çekmecede bulabiliyorsunuz. Ve yani hem ulaşım hem de makyajınızı yaparken böyle çok aceleyle çıkacaksanız ve etrafı toplamaya zamanınız yoksa kesinlikle sizin için bir şey. Yani ben çok kullanışlı buldum. Çok, yani birkaç gündür böyle kullanıyorum. Kesinlikle çok güzel oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen eğer beğendiyseniz like butonuna basmayı ve bundan sonra ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Buradan bir önceki videoma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz.